İzmir'den herkese sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabakla hazırlayabileceğiniz, yapımı çok çok kolay ama lezzeti bir o kadar yüksek harika bir tarif hazırladım. Buyurun başlayalım. Ekranda oldukça büyük boy bir kabak görüyorsunuz. Genelde küçük körpe kabaklarla yapardım ancak şu an elimin altında bu kabak olduğu için tek bir adet kullanacağım. Küçük kabaklarla yaparsanız soyacakla dilimleyebilirsiniz. Ancak elimin altındaki kabak oldukça büyük olduğu için ben mandolin kullanacağım. Kabağı uzunlamasına dilimliyorum öncelikle. Çok çok az malzemeyle, bir adet temel malzemeyle hazırlayabileceğiniz bu tarif eğer daha önce denemediyseniz bende olduğu gibi sizin de mutfağınızın vazgeçilmezi olacaktır. Kabağın taze olması yeterli, çekirdeklerinin olması önemli değil. Ama eğer iri çekirdekleri varsa bu tarifi denemeyin. Onun yerine küçük kabaklar aldığınız zaman denersiniz. Evet, dilimleme aşamasını tamamladım. Şimdi bunları bir kenara koyalım ve hemen tarifin ikinci aşamasına geçelim. İkinci aşamaya oldukça kolay bir sos hazırlayarak başlıyoruz. Eğer ekşi seviyorsanız benim gibi 1,5 adet limon kullanabilirsiniz. Limonlar orta boy. Ancak çok ekşi sevmiyorsanız bir adet de yeterli olacaktır. Evet, limonlardan yarımının kabuğunu da iyice rendeliyorum. Diğer taraftan kimyasal kalmasın diye üzerinde bu limonu bir 15 dakika karbonatta bekletmiştim. Altını çizeyim. 2 diş ezilmiş sarımsak da ilave ediyorum. Ramazan ayındayız. Dileyenler sarımsak kullanmayabilir ama sarımsak lezzeti artırıyor. Şimdi bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Opsiyonel, yani ben bol yağlı sevdiğim için, özellikle zeytinyağı olduğu için bolca kullandım. Bir silme tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra bir tatlı kaşığı dolu dolu isot ekliyorum. Isot çok ayrı bir lezzet katacak. Eğer elinizin altında yoksa pul biber kullanabilir miyim dediğinizi duyar gibiyim. Tabii kullanabilirsiniz. Lakin isotla daha lezzetlidir. Altını çizeyim. Tuz eriyene kadar çok iyi bir şekilde karıştırıyorum ve artık sosum da hazır.
Şimdi tarifin 3. aşamasına geçebiliriz. Biraz çukurca bir kaba ihtiyacımız olacak. Öncelikle tabağımızın zeminini 2-3 yemek kaşığı olacak şekilde hazırladığımız sosla kaplıyoruz. Tarifte sizi oyalayacak tek aşama bu aşama. 4-5 dakikanızı alacaktır. İncecik dilimleri bu sosun üzerine üst üste gelmeyecek şekilde yerleştiriyoruz. Tarifle ilgili malzemelere videomun hemen altında daha fazla bölümünde bulunan açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Eğer tarifi denemek isterseniz oradan bakıp hızlıca tarifi deneyebilirsiniz. Şimdi bu katın üzerine yine 2-3 yemek kaşığı olacak şekilde sos gezdiriyoruz. Ve biraz da böyle kaşıkla her tarafına gelsin istediğim için kabakların üzerine sürüyorum kaşığı. Bir tutam taze nane kullandım ben tarif için. Dileyenler dereotu da kullanabilir. Ancak doğramadım çünkü dinlenme aşamasında kararsın istemiyorum. Bu yüzden elimle kopararak iri olacak şekilde her katmanın arasına taze nane serpiştireceğim. Dediğim gibi dereotu da kullanabilirsiniz ama küçük bir şekilde doğramamak kaydıyla. Evet, ikinci katımızı da yine aynı şekilde sıralıyoruz. Tariflerimi beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazarak ve tariflerimi de sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı destekleyebilirsiniz. Şimdiden yorum yazan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Et yemeklerinin yanına ya da bir öğün olarak bile değerlendirebilirsiniz. Özellikle diyetteyseniz. Evet, bu kata da yine 2-3 yemek kaşığı olacak şekilde sos gezdirdikten sonra hemen ardından bir tutam taze nane kırıyorum. Evet, tüm katları bu şekil hazırlayacağız. Sonrasında dinlenme süresi olacak. Çiğ kabak lezzetsiz olur diye hiç endişe etmeyin. Bu sosun içinde beklediği zaman inanın çok çok lezzetli oluyor. Ve hiç yadırgamadan afiyetle sofranızda yendiğini göreceksiniz. Şimdi kalan sosu tamamen üzerine gezdiriyorum.
Şu haliyle bile oldukça lezzetli görünüyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi üzerine streçleyeceğim ve buzdolabında bir gece bekleteceğim. Ne kadar çok bekletirseniz o kadar lezzeti artar. Ama vaktiniz yoksa 2-3 saat de dinlendirebilirsiniz. Evet, artık buzdolabına koyalım ve ertesi gün nasıl görünüyor ve nasıl sunuyorum onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kabaklar da beklerken sulanacak, bir taraftan da sosu içine çekecek. Yerken hafif bir kıtırlık hissedeceksiniz. Rahatsız edici değil, aksine keyif verici bir kıtırlık olacak. Direkt bu haliyle servis edebilirsiniz ama size tavsiyem katları tekrar ayırmanız şeklinde olacak. Onu da nasıl yapıyorum? Buyurun göstereyim. Her bir katı çatal yardımıyla ortasından alıp bakın şöyle hafiften kıvırıyorum. Bazıları ikiye, bazıları üçe kıvrılabilir. İkiye kıvırmanız da yeterli olacaktır. Tek bir kabaktan oldukça bereketli bir salata yaptık. İster meze olarak düşünün, ister salata, isterseniz videoda da az önce belirttiğim gibi diyetteyseniz bir öğün olarak değerlendirin. Her türlü çok seveceksiniz diye düşünüyorum. Marine edilmiş ekşili bir kabak tarifi sizlerle paylaştım. Tarifi denedikten sonra lütfen yorumlarınızı da yazmayı ihmal etmeyin. Üzerine biraz ceviz, biraz badem serpiştirebilirsiniz. Ve bu şekilde yaptıktan sonra mutlaka sosu üzerine tekrar gezdirmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırıp videolarımı izlediğiniz için tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek nasip olur inşallah diyerek sizlere veda ediyorum. Şu güzel Ramazan gününde dualarınızın kabul olması temennisiyle hoşça kalın diyorum.